Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 3 hisse sert yükselebilirmiş arkadaşlar. Bu hisseler hangileriymiş, ne kadar sert yükselebilirlermiş hemen bakacağız. Bakmadan önce yasal uyarıda bulunalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Hisselerimizin isimlerine bir bakalım. 3 hissemizde gıda sektörünün hisseleri Göknur Gıda, Elit Natürel Organik Gıda ve Kristal Kola hisselerimiz arkadaşlar. Bu hisselerimizin FK değerlerine bakıyoruz. Göknur 6.29, Kristal 6.39, Elit de 10.14'müş. Yani 3 hissemizin de FK değeri gayet ideal. Burada Göknur ve Kristal bir adım öndeler Elit hissemize göre. Aynı zamanda bir de RSI seviyelerine bakalım. RSI'ye göre sıraladığımız zaman da ilk sırada kim geliyor? Göknur Gıda geliyor. Daha sonra yani Göknur Gıda'nın RSI seviyesi 29.86'ymış. Elit hissemizin 30.04, Kristal hissemizin de 35.28'miş arkadaşlar. Bu oranlar gayet ideal oranlar. Hisselerimizin çok fazla düşmüş olduklarının göstergesi arkadaşlar bu veriler. Zaten son seans gününde Cuma günü Göknur Gıda eksi 5.24, Elit eksi 5.48, Kristal'de eksi 4,14 oranında ne yapmış? Yükselmiş arkadaşlar. Aylık farklara bakıyoruz. Son bir ay içerisinde üçünün oranı da birbirine çok yakın. Göknur eksi 18, Elit eksi 17, Kristal eksi 17 oranında aylık farka düşüşe sahipler. Bu sebeple 3 hissemizde arkadaşlar cazip konuma gelmiş durumdalar. Hemen Göknur Gıda hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafiğini açtığımız zaman grafiği küçülttük arkadaşlar. Bu küçük grafik içerisinde şu aşağıdaki mavi çizgimizi bariz görüyorsunuz. Cep telefonunuzdan da net görebiliyorsunuzdur. Yani grafiğin biz en alt tabakalarındayız arkadaşlar. 3 destek çizgimizin en altındayız. 21,70'teyiz. Buradan nereye gitmek isteriz? Buradan arkadaşlar en son oluşturmuş olduğumuz tepe seviyesi olan 27,76'ya en azından oraya gitmek isteriz. Ondan sonraki yolculuğumuzda nereye doğruymuş onu da bir söyleyelim. Geldik, çizgimizi çizdik.
Okunaklı olsun diye rengini de açık mavi yaptık arkadaşlar. Ne oldu? Yani öncelikle bizim varmak istediğimiz seviye 27,90 seviyeleri idi. Şimdi nereye gittik? 30,25'i hedeflemiş olduk arkadaşlar. Biraz daha aşağı indirelim. 29,94 seviyesi karşımıza çıktı. Bu şekilde kaydettik. Bulunduğumuz ortamdan hedef seviyemize doğru bir cetvelimizi götürelim arkadaşlar. Nereden nereye gittik? 21,70'teki şu andaki mevcut konumundan 29,94'e gittik ve bize kazandırabileceği potansiyel neymiş arkadaşlar? %38 imiş. Yani böyle bir grafiğimize göre kazandırma olanağı, olasılığı var Göknur Gıda hissemizin dedik ve hemen bir diğer hissemize geçelim. İkinci hissemiz neydi? Elit Gıda'ydı. Elit Gıda'nın grafiğini de açtık. Elit Gıda da arkadaşlar bu grafiğe göre işte şu sarı çizgimizin, yatay sarı çizgimizin olduğu yerde, yani epey aşağılarda bir yerlerde işte yaklaştırıyoruz. Bu küçük 1, 2, 3, 4 tepe ne zaman oluşmaya başlamış? 2025 Şubat'ın başında oluşmaya başlamış arkadaşlar. Yani yaklaşık 5 aydan beri, 4-5 aydan beri bu grafik üzerinde hareket ediyormuş hissemiz ve bu 4 tane dağın, tepenin altına, hem de çok daha altına hissemiz düşmüş Cuma günü. O düşüşten bir nebze yukarıya doğru çıkmış olsa da şu anda bayağı aşağılardayız. Hissemizin yukarıda 3 adet hedefi var. Birinci hedef 53,60, ikinci hedef 57,77, üçüncü hedef de 67,44 seviyeleri. Bulunduğumuz konumdan yine bir cetvel elimize alalım. Yukarıya doğru gidelim. Birinci noktaya vardığımız zaman arkadaşlar %62 kar verdiğini görüyoruz. Gayet güzel bir rakam. Hemen şunu bir çekelim. Tekrardan diğer iki seviyeye gidelim. Bulunduğumuz konumdan cetveli aldık. Gidiyoruz. %62'yi gördük. Devam ediyoruz. %73'ü gördük. Devam ediyoruz. %106'yı gördük arkadaşlar. Nerede gördük? 67,44 seviyesine vardığı takdirde gördük. Varıp varamayacağını biz bilemeyiz arkadaşlar. Sadece grafiğe bakarak bir öngörüde bulunabiliriz. Öngörümüz de bu şekilde.
Ama tabii ki öncelikle 53,60 seviyesine bir varmasını, ondan sonra belki tekrar aşağıya geri gelecek. Belki orada biraz yatayda bekletecek. Ama 54,05 seviyesi olan birinci destek, daha doğrusu direnç çizgimize dokunması da bizim için zaten hali hazırda yeterli bir seviye. Elit Natürel hissemizde dedik. Üçüncü hissemiz olan Kristal'e geldik. Kristal'in grafiğini açtık. Kristal'in grafiğinde de benzeri bir durum var mı? Bayağı aşağıdayız. Yine 3 tane tepe noktası var. Bu 3 tepeye göre hani diğer hisselerden RSI seviyesi bir miktar yüksek demiştik. Diğerleri 29, 30, Kristal ise 35. Yani şu an 6.02'de ama diğerlerine göre bakacak olursak aslında şu yatay sarı çizgimizin olduğu yere de gelebilirdi Kristal Kola hissemiz. Ama şu andaki bulunduğu yerde bizim için yeterli mi? Yeterli. Yine cetveli elimize aldık. Yukarıya doğru gideceğiz. Birinci destek seviyemizde yani 6,59'da %9 kar bıraktı. İkinci destek seviyemiz 7,05'te %17 kar bıraktı. Üçüncü direnç seviyemizde 7,46'da %24 kar bıraktı. Asıl orta vadedeki hedefimize 8,85'e geldiğinde de bize %47 kar bırakıyormuş hissemiz oraya geldiği takdirde. Evet arkadaşlar, 3 adet hissemizin grafiğini inceledik. 3 adet hissemizin de hem finansal verileri birbirine yakın sayılır hem de teknik verileri, FK'sı, RSI seviyeleri ve aylık düşüş farkları birbirine yakın durumda arkadaşlar. Bundan dolayı üçünde de bir yükseliş bekleriz. Bu yükselişin ne kadar sert olup olmayacağını ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizimle kalın. Hoşça kalın. Bu arada Telegram hesabı olanlar da Telegram'daki Borsa Treni grubuna gelebilirler.